En kısa zamanda ödeşelim, olur mu?
Ayşen, kim bu? Tanıştırmayacak mısın bizi?
Kendisi bugünlük konu mankenim olur.
Konuyu bilmiyorum ama harbiden manken gibi duruyor.
Teşekkür ederim. Ateş ben.
Nüans bende.
Nüans. Çok orijinal bir isimmiş.
Teşekkür ederim.
Memnun oldum.
Gamze bende.
Memnun oldum. Ateş bende.
Merhaba, ben Su.
<laughs> Çok naziksiniz ve çok tatlısınız hanımlar ama malum görev bekler. Şimdi zahmet olmazsa biri bana yürüyeceğim podyumu gösterebilir mi?
Ben hemen yardımcı olabilirim. Ben yardımcı olacağım.
Teşekkürler.
Zaten. O şekilde.
Tamam. Sen bana bırak burayı. Kostümleri ben hallederim. Bunlar çok feci. Gözler felfecir oynuyor. Koş evli barklı adam. Koş Ayşen koş. Yakala onları. Aferin baldız. Halledeyim. Arabayı çalarlar burada, emanet.
Bence sağdan sapmalıydık. Bence soldan sapacaktık.
Yani siz neyin sağında solundasınız Allah aşkına ya? Adresi yazdık konumu, ona göre gidiyoruz işte yani. Ne sağ sol?
Oraya kıvırcık benim ailedeki konumumu da yaz istersen. Ona göre ilerleyelim. Ne dersin?
Hedefiniz 100 metre ileride sağdadır.
Ah, geliyoruz bak.
Karadeniz kermesi.
Ben dedim soldan dönelim diye.
Dur bir bayan bakıyoruz işte.
Bak hala bayan diyor. Kıvırcık.
Hop, şş, alo. Orada bir duralım istersen. Ona sadece ben kıvırcık diyebilirim. Tamam, kapış?
Süheyla'cığım. Eğer kardeşin bana bayan derse ben de istediğimi derim.
Sana bayan derse sen de ona bay dersin Yasemin'ciğim. Ama tatlım, minnoş, kıvırcık diyemezsin. Okey?
Derim Süheyla.
Diyemezsin tatlım.
Derim Süheyla.
Ama kaşınıyorsun. Bak, bak üstüme geliyorsun.
Hayır kaşınmıyorum.
Seni çok kötü bozarım.
Hadi enişte, hadi neredesin ya, hadi.
Heyecanlı mısın?
Sana ne?
Anladım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben de çok heyecanlıyım.
Bana ne?
Ayşen. Bak, heyecanlanmak o kadar da basit bir şey değildir. Çoğu insanın hayatı monoton geçer. Heyecanlanmak insan için adeta bir deneyimdir.
Güzel.
Mesela heyecanlanınca kan basıncın artar. Mantıklı düşünemezsin. Parmak uçların karıncalanır. Avuç içi terler. Hatta yeri gelirse bütün vücudun. Yani tabii spor yapıyorsan.
Çok yakıştı.
Teşekkürler. Ben şunu size şöyle vereyim. Merak etme. Her şey yolunda gidecek. En yüksek puanla bitireceksin okulunu.
Senin gibi bir kazma yerine bir mankenim olsaydı evet olabilirdi.
Bir şey söyleyeyim mi? Sinirlenince yanakların kiraz küpelerin gibi oluyor. Ayrıntılara takılmayı severim de.
Keşke manken olarak eniştemi seçseydim. En azından o birazcık sempatik. Senin kadar sevimsiz değil.
Demek tekstilcisiniz ha?
Evet. Bizim patron genç yetenekleri bulmak için her sene bu üniversitenin defilelerine yollar bizi.
Yeğeniniz Ayşen oldukça başarılı. Hem de bize denk geldiği için çok şanslı.
Arkadaşlar biraz daha sık yapmamız gerekecek onları. Biraz daha bakın köşelerde de boşluk kalmış. Oraya ışık gelecek. Oraları da dolduralım lütfen. Şey yapmayalım. Tamamdır. Aman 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 yavaş yavaş yavaş. Ayaklarına dikkat edelim bunların. Tamam. Böyle. Çiçekleri koyacağız. Hemen hızlı hızlı. Bakalım siz de. Hop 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 hop.
Gülüs Hanım. Bu çiçekleri kim seçti acaba?
Ben seçtim. Ne oldu, beğenmediniz mi?
Yok yani şimdi gelinin adı Gül olsa belki iyi bir seçim olabilirdi ama şimdi adı Yasemin ya, o yüzden şey yap.
Ne? Hayır yani şimdi damadın adı da Ateş, ne yapalım, yakalım mı mahalleyi? <laughs> Ay çok alemsiniz.
Yakmaktan beter ettiniz ama neyse işte.
Pardon?
Yok bir şey, yok bir şey. Ben sizinle birazdan ilgileneceğim. Alo.
Alo anne, biz bu konuma geldik, kapı duvar ya. Hani bir kermes alanı falan bile yok burada.
Ya biraz daha bakın, biraz daha bakın oralardadır. Yap işte bir şeyler Demir.
Anne neyi neye göre arayacağım Allah aşkına, gönderdiğin konum yanlış ya. Zaten bayanlar burada tekme tokat girecek şimdi birbirine ha. Biz dönüyoruz vallahi.
Ay ay sakın, sakın. Niye? Perihan, Perihan koş bak, hiç lafımı falan dinlemiyor bunlar ya. Demir, bak şimdi biz Yasemin'e sürpriz bir düğün organizasyonu yapıyoruz, tamam mı? Geliyorum.
Ya gerçek aşksan?